Sevgili öğrencilerimiz, kıymetli velilerimiz, okullarımızı Her Çocuk Bir Fidan filmini izleyerek açtık. Yeşil Vatan Benim Okulum, Geleceğe Çare etkinlikleriyle yeni eğitim öğretim yılına ilk adımlarımızı da hep beraber attık. Hazırladığımız on aylık tematik eğitim takvimimizde afetler ve dayanıklılık ayındayız. Sevgili velilerimiz, öğretmenlerimiz okullarımızda öğrencilerimizle birlikte afetlere karşı alınabilecek önlemleri konuştular. Çeşitli etkinliklerle çocuklarımızın yaşayarak ve deneyimleyerek öğrenmelerine rehberlik ettiler. Sizlerden ricamız çocuklarımızın okulda öğrendiklerini evde sizinle paylaşmalarına fırsat vermenizdir. Bu akşam her türlü afete karşı bilinçlenmemize katkı sunacak küçük hazırlıklar yapın. Dilerseniz beni etiketleyerek bu anları paylaşın. Unutmayalım, afetlere karşı en büyük gücümüz bilgi, hazırlık ve dayanışmadır. Birlik ve beraberliğimiz Türkiye yüzyılını eğitim, farkındalık ve dayanışmayla kurma idealimizin ilhamıdır. Selam ve sevgilerimle.